La lay la lay la lay la lay la lay lay la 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 lay lay la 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 lay lay la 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 lay lay. Geçen yolda yürürken bir çocuk koşarak geldi. Abi paran var mı be, karnım çok aç benim dedi. Çocuğa bir baktım ki elinde bir tiner bezi. Nefesi bile zor alıyor her halinden belli. Aldım kolumun altına, yürüdük sokaklarda. Derdini söyle bana, nereden düştün bu batağa? Annen baban yok mu ki, nasıl geldin buralara? Ben bunları sordukça yaşlar gelir damla damla. Abi ben daha ufakken kaybetmişim ailemi. Yurtta kaldım senelerce, ortamım çok iyiydi. Nasıl geldim bu hallere ben de bilmiyorum ki. Artık benim bir hayatım var, o da tiner bezi. Aldım çocuğu, gittik beraber biz bir büfeye. Karnını doyurdum, hemen yolu aldık evine. Geldik yıkık dökük bir harabe evin önüne. İçeriye girdim ve 5-10 kişi aynı halde. Hepsinin hikayesi birbirine çok benziyor. Biri ailesini, biri sevdiğini özlüyor. Kollarını kesmişler, yürekleri kan ağlıyor. Bazıları ise hala haline şükretmiyor. Yapacak bir şeyim yoktu, yüreğim kan ağladı. Nasihat versek de artık bunlar ona alıştı. Allah'ım tek bir isteğim, gör bu yalvarışları. Emin olun ki buna kötüdür sokak hayatı. Bitti.
La lay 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 la lay. Toz pembe masallarım vardı benim seninle, gidiyorduk arka mahallelerde el ele. Yolu uzatırdık ya, hatırladın mı senle? Gömleğimde kokun duruyor, koydum öylece. Sevgiler bitse de hatıralar hep kalıyor. Senin hatıraların içimi parçalıyor. Kardeşlerim siktir et, hep mami unut diyor. Unutmak denildiği gibi kolay olmuyor. İçimi döküyorum sana ben her bestemde. Her yerde seni görüyorum inan bu semtte. Kardeşim dedi cigaraya az tütün ekle. Hayalleri sarıp içelim şimdi üçlüye. Seviyordun yani hem de deliler gibi.
Seni benden fazla söyle biri hiç sevdi mi? Haklısın sen de kaldıramadım bu sevgimi. Özlersin sen de emin ol kahve gözlerimi. En zararlı maddeden beterdi o gözlerin. Kafamı kıyak yapardı masum gülüşlerin. Düşüşlere sokuyordu beni o sözlerin. Tribe girdim ulan harbiden neden gittin? Sensizliği koyuyorum yine bu folyoya. Dumanı üflüyorum bak hayalin karşında. Mahşere kadar söz vermiştin hatırlasana. Kıyamet falan mı koptu ayıkamadım ya. La lay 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 la.
Orada burada gezip diyor musun onu sevmedim o kim ki diye. Biliyorsun sen de beni çok sevmiştin, bekle göstereyim ben kimim. Arkamdan atıp tutuyorsun ya sen o kız şerefsiz, namussuzun önde gideni. Ben senin kadar şerefsiz olmadım, boşuna demedim onursuz diye. Yeni doğan köşe başları sizin ya hani torbacı diye namınız var bir de. Gelmiş karşıma bonzai içtim aşkım ben, kafam çok güzel gel bir kere öpeceğim. Sen kimsin lan, güvendim sana müptezel, cepte 5 kuruş yok kafası hep güzel. Şimdi son sözlere geliyorum ben, beni iyi dinle ama çok içten. Elveda sana yalancı aşık, biliyorum kafan şimdi çok karışık. Artık geri dönsen de bir şey fark etmez, Gizem sildi mi bir daha affetmez.
Başla.
Demlenirken lamba altında birden mesaj geldi. Dedi ki elveda. Yıkıldı başıma tüm dünya.
Volüm ver, volüm.
Aldım benliğimi, koydun sen mezara. Sigaramı kırdın gibi kırdın sen de beni, paspas ettin hani. Aramızda tek fark var idi, ben çarşafa sen de kefene koydun beni. Bir yudum suya muhtaç değilim ki ben gidip dağları barajları aşayım. Bir yudum sana muhtaçtım ben, söyle hangi adamın mekanını basayım. Hangisi hayata handikaplı başlamamış olabilirim bazı zengin çocuklar gibi. Ama hep bir banko sevdiğim olmuştur benim de delikanlı gibi.
Direkt açın, direkt aç.
Belki yoktu kıyak arabam, cebimde çok param, güzeldi bir villam.
Yok yok
Kanlı gözlerim vardı benim, sana aşkla bakan, baktıkça tutuşan. Hani demiştin ya sen bana, ayrı dünyanın insanlarıyız anlasana. Anladım güzelim ben şimdi, sen kal bu dünyada bense ölümlü dünyaya. Şimdi ananı sikeyim. Şimdi bana senden tek kalan, elimde bir biram, hüzünlü bir sayfam. Keder dolu bu bomboş odam, bu gece hayatla inan ki son kavgam. Lay la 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 lay. Lay la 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 lay.
Bir kızı çok sevmiştim, gitmiştik istemeye. Havalı bir çikolata, bir buket çiçek ile takım elbiseyi giyip atladık bir taksiye, başladık gitmeye kızın evine. Hoş geldiniz fasılları, nasılsın ayakları, sordular benim babama. Ne iş bu delikanlı, hızlıca evi var mı? Kıyak bir arabası, acep mutlu eder mi bu güzel kızı? Babam dedi ne evi var, ne de bir arabası, çalışmıyor şu an zaten, yoktur fazla parası ama sevmişlerdi madem, gelin artık şu kızı, seveni ayırmanın çoktur günahı. Annesi atladı hemen, aşkların normal, gitti ben bir ramada, fazla oynayamaz ki. Bana beklediğim serseri, biz size bu kızı hiç vermeyiz ki. Babam beni benim oğlum, serseri falan değil, aslan gibi delikanlı, yüreği kalbinde, size değil sizlerden, kız isteyenlerdedir. Bu iş paradan değil yürekten değil. Şimdi demir yapmaktayım, yollara bakmaktayım, elimdeki sigarayla deplasman yolundayım, boğazım kurudukça ben bir ömür yolundayım. Bana kız vermeyenin amına koyayım.
Legend Texas çocukları, matizli kafaları, başlarında kanayı, yoktur hiç korkuları, ölüm gelse ayıramaz bu delikanlıları. Damardan almışlar bir mezarları.
İlk aşklar vardır yani kalbinin köşesinde, unutamazsın üstünden yıllar bile geçse. Sen yanarsın her gece sevgili hasretiyle, o çekip gider senin masalından ellere. Ben çok sevmiştim ya seni hem de deliler gibi, inceden fethettim kalbimi. He gülüşün gönlüme değdi, gözlerin gözlerimdeydi, tutulmuştum Mecnun misali. Dolaşırdık ya kol kola, yoruldum derdim bana, otururduk okulun bankına. Ha dünyalar benim olurdu ellerini tutunca, hele bir de bakışlar var ya. Fotoğraflarımız durur telefonumda öylece, bakıp bakıp girerim tribe. Gelir misin gelmez misin, döner misin dönmez misin, bilmiyorum sen ne haldesin. Şimdi mutlu musun mutsuz musun soruyorum sana. Beraber yaşamak varken şu fani dünyada, seni seviyorum derdin hatırladın mı bana? Hayatı beraber tattık biz omuz omuza, okulun tam ortasında öğretmenler katında, seni seviyorum dedim ya. Meğer sözü bir yalanmış, bu yürek nasıl kanmış, nasıl neden sana inanmış. Hakkı varsa Haram olsun dünya sana zindan olsun, sen de benim çektiğimi çek. Aynadaki yüzden utan, dilimdeki sözden utan, hayatımdan ellerini çek. Aklım hayalim almıyor, unuttun mu sen beni? Yapamaz uyuyamazdım duymadan sesimi. Ayrılınca değil de vazgeçince bitermiş. Mutluymuşsun öyle diyorlar, söyle vazgeçtin mi? Lay la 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 lay lay la lay la lay la lay la lay. Lay la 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 lay lay la lay la lay la lay la lay.
Deplasman dönüşü kafam bir milyon, elimde sallamam yürüyemiyorum. Oturdum bir banka gene yazıyorum, dinle beni kahpe adını anıyorum. Seni sevmek mi cefa, sevmemek mi? Her iki yönde de acı çekmedim mi? Severken aldattın, mutlu musun şimdi? En iyi çözüm kendimi öldürmek mi? 7. sınıfta sevmiştim seni, alay edildi bende, dalga geçildi. Çocukluk aşkı dendi gelip geçici. Büyük olmuştuk ya hani liseli. Ağlardık yan yana sessiz usulca, dalga geçilirdi saatler boyunca. Açıp elleri yalvardık ya Mevla'ya, bitmesin bu aşk sürsün topraklara. Annem bana derdi Allah'a dua et, sen daha meleksin kabul olur elbet. Her gece yatarken derdi ki sabret, dua et onun için onu hayal et. Hep aklımdaydın sen, her duamdaydın. İp atlamaca oynamazdım kızardın. Oturup bir kenara bana bakardın. Maçımı izlerken biraz yumuşardın. Golümü atınca sana koşardım. Küsüm sana deyip bana naz yapardın. Ben de sana kızıp derdim delikanlıyım. İp mi atlayayım yoksa maç mı yapayım? Yılları devirdik,
Olduk lise.
aynı okula yazdırdık kendimizi.
Her şey çok güzeldi ve eğlenceli. Yaptığını söyle bana, kahpelik değil mi? Her gece 7'yi 11 geçe Hüseyin amcanın bakkalı önünde alırdım seni, giderdik mektebe. Hiç düşündün mü ulan, gömdün mü maziye? O ara modaydı kanka ayakları, o kahpe beni kankasıyla ayarttı. Seven insan inan gerek duymazdı. El ele görünce ben yıkıldım. Adını anıyorum inan her gece. İçip içip kuruyorum tek bir hece. Tripteyim gene biraz da sitemde. Sen de sev ama sevilmey kahpe. Allah yukarıda, kardeşler yanımda. İki elim yakamda, öbür tarafta.
Eyvallah.
Sakın ola sakın zebaniye saklanma. Acımam vururum ona da sallama. Sebepsiz boş yere dünyamı kararttın. Beni bir başkasıyla neden ayarttın? Adını dilimde kahveye çıkarttım. Senin de hayatında mına koyayım. La lay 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 la lay la lay la lay lay la lay la.
Bilir misin? Sen biber kızını bilir misin? Sen jopun tadını bilir misin? Söyle, kırık otobüs camı bilir misin? Söyle arma aşkını hiç tatmadım. Kışın yatak keyfi hiç bilmedim. Sen gibi eğlenmeyi düştük arma uğruna. Taktık böyle döneri, kovaladık sağda solda ipneleri. Yeri geldi, biz de kovalandık. Yeri geldi, paket olup joplandık. Yeri geldi kızım, tek kaldık dışlandık. Ama hiç mi hiç armayı satmadık.
Helal.
Şimdi dersin ben seni sevemem, serserisin. Sana gönül veremem, vermezsen verme kızım, sana bir şey diyemem. Kalp senin sonuçta çiftleyemem. İşte.
La lay la lay la lay, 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 la lay la lay la lay. Kimseler duymasın, içimde sen varsın. Ben yokum ya şimdi, o gözler ağlasın. Aşkı bilmeyene o gözler parlasın. Artık gülüyorum, sadece laftasın. Lan kim sever seni, kankim beklerdi mi? Onun her şeyi var, her şeyimle şimdi. Hiçbir şey kalmadı, sildim her şeyini. Kimseler kalmasın, yalnızlık çok iyi. Uzaklara daldım, çok uzaklardayım. Gözümü kapattım, uykuya dalmışım. Çok zarar almışım, hep yaralanmışım. Kokunu kendime oksijen sanmışım. Sarmışım aşkı, yapraklarda kaldı. Yağmurlar damladı, tohumlar patladı. Topraklar anladı, bitkiler ağladı. Senin o kalbini şeytanlar taşladı. Gelsene benimle kırlara gidelim. Fırtınalar esin, oradan dönmeyelim. Demiştin hani yok, inanmıştım sana. Helal olsun ama yaptıklarına da. Alacak sevgimi hak edecek biri çıkarsa karşıma, onunla Allah'a yemin ediyorum. Yoksun bak aklımda, mutluluk onunla, sana da elveda. La lay la lay la lay, la lay la lay.
Bu madde olayı kardeş son zamanlar çok yayıldı. İlkokula kadar girdi, çok evi ocağı yaktı. İki kapak aldın sonra pert oldu bak ciğerlerin. Bir duman bile almaz sen, arkası yok bak bu derdin.